Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ve Tolga'la bugün Arfan'ı çok pis trolleyeceğiz ve yanında Tolga var. Tolga hoş geldin.
Arfan yanımızda değil, niye sessiz konuşuyorsun?
Ee, şimdi çaktırmadan bu arada arkadaşlar Arfan'ın hiç haberi yok. Trolleyeceğiz onu. Çok pis trolleyeceğiz gerçekten. Ee, Tolga böyle şimdi Arfan ekibe katıldığı için e, nasıl düşün nasıl Arfan bir yıl oldu ya ekibin ekipte nasıl?
He?
Dur bir dakika.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün Arfan'ın böyle ekibe bir yıl, bir yıl oldu nasıl ekipte ve bugün onu kutlayacağız. Nasıl kutlayacağız? Tolga. Trolleyeceğiz onu. Çok evet bir güzel deneyeceğiz.
Bombalayarak.
Çok güzel bir trolleme yapacağız onu arkadaşlar. İnşallah başarabileceğiz. <laughs> Tolga inşallah başarabileceğiz. Başaramazsak. <laughs> Neyse. Şimdi
Ben sadece şunu biliyorum.
ne?
Baya bir küfür yiyeceğiz.
Aynen aynen. Ar Arfan'ın arkadaşlarından. Bu arada Arfan özür dilerim. <laughs> Böyle bir kutlama yapalım. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz Arfan'ı aykırıp ve o zaman P U B G videosuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ekiple P U B G Mobile videosuna karşınızda ve bugün yanımda Arfan ve Tolga var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız be ya?
İyiyiz mi ya? Sen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim be ya. Nasılsınız ya?
Tolga, bu video sen benim yerime konuş.
Ne için? <laughs> Ne için Arfan?
Spotify dinleyecek.
Kesin Spotify dinleyecek. Arfan bıkmadım lan biraz.
Spotify dinle, bakın lütfen. Spotify dinlenmez. Spotify'dan şarkı dinlenir.
Aa, çok kötü espri yaptın Arfan.
Çok mantıklı.
Espri değil oğlum bu.
Şimdi göreceğiz.
That's a fact.
<laughs> şimdi, şimdi, şimdi göreceğiz.
Mantıklı.
Nereye atlıyoruz lan?
Seni takip ediyoruz.
Biz seni takip ediyoruz.
Beni mi?
Seni, ay seni zere.
Aynen.
Amına.
Videoyu bir dakikada bölüm arkadaşlar, çünkü size önemli bir kanal tavsiye edeceğim. Kanalımız ReyizZ Tasarım, ReyizZ Tasarım abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an karta çıktı. Abone olun arkadaşlar. Ve bu kanal arkadaşlar nasıl içerikler bulabilirsiniz sorarsanız bu kanalda arkadaşlar efekt bulursunuz. Yani YouTube'da, Twitch'te, nerede olursa kullanabileceğiniz efektleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca ben size animasyona abone efekti yapıyorum arkadaşlar. Ve bu efekte sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar Ali ReyizZ'e ve ReyizZ Tasarım'a abone olmak şart arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve hadi o zaman videoya devam edelim.
Arfan nereye atladın?
Poçinki amına.
Tamam lan.
Videoda dille o zaman. O yüzden soruyorum.
Aynen. Çünkü bir şey oldu. <laughs> Çaktırmayın. Hadi daha çabuk be. Biz hepsimiz neden çıplak?
Yo, bende var kıyafet.
Var mı? Ha. Şimdi Arf.
Transseksüel kıyafeti.
Şimdi Arfan ölürsek senin yüzünden öleceğiz, haberin olsun.
Ne?
<laughs> Şimdi ölürsek senin yüzünden öleceğiz, haber, haberin olsun.
Niye benim yüzümden la?
Sen emülatörden oynuyorsun.
Ee,
Yani ölürsek senin yüzünden.
Yani herkes emülatör, biz hariç.
Yani biz arkadaşlar biz a, telefondan oynuyoruz. Tolga'da Arfan emülatörden oynuyor, P C'den. Şimdi Gaslar yeni P C, P C'si var değil. Gast.
bir sus be.
<laughs> Gaslos değil mi? Arfan.
Neyse ki bilgisayarıma hakaret.
<laughs> Arfan. <laughs>
Ne var lan?
P C'ni vereceğim bana.
Çok salakça bir şey sordun, farkında mısın?
Ben istiyorum senin P C'ni ama.
Hı.
<laughs> Vermeyeceğim.
Neredesiniz beyler?
Ben de R T X üç bin beş yüz istiyorum ama. T tabi piyasada yok.
<laughs> Ha.
Hop hop hop.
Hop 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 hop.
Dikkat beyler.
Oo! Lan geber, geber lan. Oo işte. Ben bir proyum. O, Tolga, o kadar troll bana Minecraft'ta bana noob dedin ha? Şimdi bu da sana kapak olsun, hadi bakalım. Hadi eyvallah.
Lan adamın yarı canı ben götürdüm zaten.
Bağırma lan.
Kes be.
Kes, bağırma lan.
Oğlum adam akıllı bir silah yok ki buna koyayım.
Ee, sen noob olduğun için sana öyle silah yok. <laughs> Ya. Sen bir noobsun.
Ben mi?
Sen. Aa, o ben de noob da. Neyse.
Bu dediğine şu an hiç kimse inanmadı, biliyorsun değil mi?
Gerçekten. Gel bir gün şey.
Ben ölüyorum.
Geber.
Gel Hondacım.
Düştüm. Geldim babacığım.
Ya da niye kurtaracağım lan ben seni?
Lan.
Çünkü kendim de ölüyorum. Ali dikkat.
Lan lan. Neredemiş o ba?
<laughs> Evet, ekipçe geberiyoruz.
Siz ü <laughs> ekip çekebiliyoruz.
<laughs>
Ekip demek bir bok, bir bok yapamadınız mı? Ha? Bu size lan. Hadi gel öldür artık be. Öldür artık hadi öldür. Hadi öldür hadi. Tamam. İkinci oyunumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi.
Oğlum bak, bizimle konuşurken ölü gibisin, videoya başladığında wow!
<laughs> Evet arkadaşlar gerçekten öyle. Evet. Oo Honda. Bravo olsun. Gel buraya.
İnek gibi bağırıyorsun Ali.
Bu Honda, Honda'ymış. Honda senin evine girdim.
Haberin olsun. Nasıl?
Bu ne cüret.
Arkadaşlar yarın bir gün Arfan'ın evine bir baskın yapmamı gerçek hayatta.
Şimdi bu gelecek video planlamı.
<laughs> Arkadaşlar ister misiniz öyle bir video yapalım? Arfan'ın evine baskın yaptım. Olanlar oldu. Başlık.
Ben Arfan'ın evine gittim önce de.
<laughs>
Olanlar oldu ne amına koyayım. Sanki sekiz.
Neredesiniz? Önce...
Çocuk ne yaptı?
Aa.
Dövdü mü seni?
Abi benim ne suçum var ya?
<laughs> Senin suçun ne var ya?
Abi adam var la.
Nerede?
Ali Reis, öküz gibi önüme çıkma.
Çıkacağım.
Ali Reis öküz reis.
Ho, ho, Honda. Hayat onda. Mallık onda. Her şey onda. Gerizekalılık da onda. Neredeysen ne ama?
Piçin tekini indirdim.
Ha, sen de lazım indirsinler.
Oba.
Oo, Honda gel oğlum. Tolga gel yanımıza.
Ya onda hiçbir şey yok.
İkili aldım la. Adam ol.
Ha, öyle mi? Ha, oh.
Li. Li dedim Li. Senin adın Li mi?
Aa, ben Ali duydum lan. O yüzden. <coughs> Do Arfan korktu olsun be. Ka kaç kilom var?
O. İki.
Ha.
Durun lan, beni de bekleyin.
Tilki siki benden aşağı.
<laughs> Bizim biz bizim videolar böyle giderse kanal artı on sekize dönecek. Ben söyleyeyim size.
Zaten artı on kaçtı ki zaten.
Artı on sekiz ile. Neyse.
Artı dört.
<laughs>
Çocuğu anlatır gibi. Ma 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 P U B G. Araba buldum beyler.
Hop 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 hop. Yukarıdan.
Bir kişi, bir kişi daha alabilirim.
Hop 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 hop.
Tamam.
Çalma lan kilimi.
Bir adam var la burada.
Bilom bilom.
İki adam var hatta.
Oh yeah.
Dur. Ben şimdi bakacağım onlara. Lan.
Oba birisini indirdim.
Tamam ben ben de şunu indireceğim.
Geri. Geri.
Dur bakıyorum. Hop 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 hop.
Hop. Dördüncü kilim geldi.
Ya sen nesin ya?
Güm.
O pezevenk kimdi?
<laughs> Tolga! Arfa seni trolledik, haberin var mı? <laughs> İstiyorsun şimdi öylesin.
Kaldır.
Öylesin istiyorsun.
Kaldır kaldır kaldır.
Dur kaldırmayacağım da. İkiniz de nasıl
İşte böyle eğileceksin.
Kaldır kaldır.
İkiniz de nasıl kal. Tolga öbürsünü kaldır.
Kaldır sikerim götünü, kaldır kaldır.
Dur şunu, dur şunu kurtarayım. Şu insanı kurtarayım bari.
Tolga şey Arfan bu biliyorsun mu niye kutlaması?
Ne, ne bu?
Ekibe, ekibe katıldığın için bir, bir, bir oldu ya.
Ne bu?
Bunun kutlaması yani bir kısa bir trolle, trolledik seni.
Dur lan bu şimdi Arfan'ı kurtar.
Oğlum oğlum bak zaten bir yıl olmuş, siz bana hediye vereceğinize siz beni...
<laughs> Ne?
Ben üç dört senedir buradayım.
Kardeş kaldır.
Hiçbir şey vereni yok.
Ka kardeş.
Kardeş kaldırma kaldırma.
Kardeş kaldır.
Lan kaldırma gerçekten.
Kaldır lan.
Kaldırma kaldırma. Lan kaldırma be. <laughs> Nasıl oldu? T- trollümüz sana bakalım.
Lan lan kaldır lan yavşak.
<laughs>
<laughs>
Kaldırır mu?
Oğlum bak bu, bu çocuğa da mı dediniz?
<laughs>
Bu çocuk da mı?
Yok oğlum, nereden biliyorsun?
Hayır hayır. Hayır hayır. Nereden bilirsin çocuk bizdendir ya. Adam.
Oğlum diyorum bir, ben de bir
Anladı ama.
Nerede adam var?
piçlik sezmiştim de. Bak bu son olsun amına koyayım.
Hadi öp, diğer seneye gene.
İkinci sene kutlaması.
<laughs> Aynen.
İkinci koyacağım ya.
<laughs> Nasıldı trollümüz? Söyle bakalım. Düşüncenizi alayım.
Daha uzatacaktım ben ama
Ne nasıl ne ne söyleyeyim lan?
direkt söyledim.
Ondan ondan puan mı vereyim oğlum?
<laughs> Evet ver. Ver işte.
Dünyanın en boktan şakası.
Oo sen göreceksin ha.
Az daha insan az daha yaratıcı olur. Bomba atıp arkadaş öldürmek çözüm değil.
Daha planlarım vardı ama bu adı üstünde hıyar Ali. Öttü her şeyi.
Olsun. Ö öbür sefer artık.
Adamlar nerede adamlar?
Adamlar oyunda bir canım.
Allah Allah. Ne tesadüf. Ben de oyundayım.
<laughs> Of, of, oyunda bir canım. Nerede olsunlar da. Tolga senin kaç kilin var?
Kanka çok var ya, sıfır.
Ya be, benim de o kadar. Benim de aslında e, onda bir şey olmuş, sıfır yazıyor orada.
<laughs> Biri silmişler.
Ben bende dört kill var.
Bir silmiş. Oo, oo çatışma var önümüzde, çatışma var.
Çatalım o zaman.
Çatacağız. Bir kaş, kaşıyalım onları.
Onda biraz bize de bıraksın.
Aynen sen P C'den istiyorsun valla çatır çutur çatır çutur yapıyorsun ha.
Ben telefonda koşmayı bilmiyorum.
Benim...
Ananı, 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 ananı.
Lan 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 gerçekten. Oo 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 dur dur bir dakika. Ha gördüm tamam.
Kurtarma kanka, kurtarma, kurtarma.
Oğlum siz ne çeşit bir yavşaksınız ya.
Oo güzel güzel. Vurdum işte vurdum.
Zombi.
Gel to Honda gel.
Arkadan sıkıyorlar.
Arfan gel.
Hadi. Hadi bu sefer kurtarmayacağım.
Mal mısınız lan siz?
<laughs> Gel buraya tamam gel hadi gel, kıyamadım gel gel gel.
Hadi bileş oğlu.
Öleceksin hadi gel. Bende de birleş oldu. Kıyamadım ha.
Lan gerizekalı benim öldürdüğüm adamların şeylerini çalıyor.
Kim? Kim çalar?
Bu zılat bilmem ne.
Hadi kıyamadım Arfan, hadi kıyamadım gene.
Senin ben kıyma şeklini.
<laughs> Bu arada arkadaşlar aa, dur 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 çatışma var çatışma var, bir yerden ateş ediyorlar. Bu arada Arfan lan Arfan değil de Toga ilk kez P U B G videosuna katıldım ve ben
Abi.
Ne yapalım, alkışlayalım mı?
geberdim. Evet. Toga şey Arfan, biz videolarda Arfan'a şey Toga, Toga'ya saydırdık.
Efendim.
Şimdi kime saydıracağız?
Hmm, yine Tolga'ya saydırırız ya ben.
<laughs> Aynen ya.
Değişmek iste.
Aynen.
Amına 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 amına. Ya ay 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 siktir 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 siktir. Ölüyorum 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 ölüyorum.
Ölme ölme ölme.
Bu sefer, bu sefer olmaz Ali.
Ne, ne olmaz.
Sürpriz. Lan adamın dibindeyim, adam beni görmüyor.
<laughs> ben ben öldüm bu arada.
Gel kaldır kaldır.
Yani şu an bakamıyorum size, bilmiyorum bir şey oldu. <laughs> Arkadaşlar bakamıyorum. Ama biraz gö görüm. Hadi bari.
Niye kaldırayım oğlum seni? Ali de öldü.
Sikerim bak.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Sizin ben.
Ve Hondaruz geberdi.
Arfan geberdi mi?
<laughs> Geberdi.
Ha öldü mü yani? Daha dürüst olamadım ne, ne, ne bu geberdi? Millet anlamayacak.
Hondaruz şu anda çıktı galiba.
Hondaruz ekipten ayrıldı.
Hondaruz left the game.
<laughs> Hondaruz left the group. Sebep tro videoda trollendim. Şaka bak, şaka bak Arfan.
Neyse. Ben de çıkayım da kapat istersen videoyu.
Tamam. Arfan küstü mü lan? Arfan, Arfan.
Arfan bu- burada değil.
Gerçekten mi? Yok burada.
Yok lan buradaymış.
Burada burada. Ses var lan. Arfan.
Sizin ben kafanızı sikeyim.
<laughs> Lan bir ara dedim küstü mü bir şey, ne oldu? Geberdi mi? Öldü mü? Arfan. Devam istiyorsun gelsin. Trolleme ya da kışkırtma. <laughs>
Uçak geçiyor.
Uçak geçiyor aynen.
<laughs> Hadi kapat şu videoyu da ben de telefon patlayacak artık. dört beş kişi kaldı, ne yapalım?
Tamam.
Sus lan.
Hayırdır lan? Niye susuyormuşum? He, söylesene.
Öyle canım istiyor değil. Arkadaşlar videomuzda sonuna geldik. Böyle bir küçük bir trolleme yaptık Arfan'a. Yani devamlı gelmesi istiyorsanız size başka nasıl?
Devamın gelmesini istiyorsanız bu kanaldan siktir olup gidin.
<laughs> Hayır hayır, Arfan'ı seslemedi arkadaşlar. Ee, devamını gelmesi istiyorsanız başka kimlere yapalım? Yorumlarda yazın. Mesela Tolga'da yaparız. Ah.
Lan zaten üç kişiyiz. Biz sana yapacağız.
Nereden biliyorsun, belki biz belki daha kırarız. Ha, ne diyeceğim? Aha. Neyse.
Berkay'ı zaten trolledik ve gitti.
<laughs> Ne zaman troll ettik lan, hatırlamıyorum ben.
Evini patlattık ya.
<laughs> Şimdi bu sefer dur Arfan'ı diye bir patlatacağız. Neyse.
Oğlum siz niye yapacağınız şakayı bana söylüyorsunuz lan?
<laughs>
Ama belli, ama kanka belli olmaz.
Ali'nin haklı.
Ama belli olmaz ne zaman yapacağız ki?
Ama kanka gelmem ki oyuna.
Eee, ama sen bilmeyeceksin ne zaman yapacağım ki? Mesela güzel bir şey
Yok oğlum. Oyuna gelmem ki, girmem ki oyuna.
ne, şeye mi? Aha, neyse şimdi aa, bakacağız geliyorsa.
Ee.
Neyse arkadaşlar videomuzda bırakalım. Böyle videolar P U B G videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başka ekip ekip başka bir şey diyeceğiniz var mı?
Siktir olup gidin.
Arfan, seni zaten sana sormak gerek yok. Senin
Bak başka bir şey söyleyecek misin desene, başka bir şey diyeceğiniz var mı?
ba başka bir şey diyeceğiniz var mı?
İşeceğiniz var mı demiyorsun. <laughs> Diyeceğiniz.
<laughs> Anladınız siz işte ya.
Bay bay.